Şimdi hemen geçelim. Burada e, imladan bahsediyor. Farsça imladan bahsediyor. Buradaki metin bize şunu diyor. Genelde e, çoğu İranlıların e, yazı yazarken e, özellikle işte bağlaçları, edatları normal kelimeyle birleştirme eğiliminde olduğunu söylüyor bize. Ama kitap bundan kaçınmış. Her kelimeyi ayrı bir şekilde yazmış. Buna ilişkin örnekler bize vermiş şimdi burada. Bakalım. Örneğin an, yani o anlamına gelen sözcük genelde sözcüklerle, yani İranlılar, İranlılar çoğu bunları böyle birleşik yazıyor. Anruz, anzen, an, o kadın, anmert, o adam gibi. Es, işte dir, dır anlamına gelen bu ek, bu da genelde birleşiyor. Anest, inest, hubest, yani odur, budur, iyidir. Yine B, E, A ismin E hali yine genelde kelimelerle birleştiğini görüyorsunuz. B men yani bana, B to sana, B U ona, B ma bize, B şoma size, B anha. Bakın buraya görüyorsunuz. Şuna dikkat edin. B anha onlara, B işan onlara, B an ona, B in e, buna, B peder babaya gibi. Görüyorsunuz hep B, yani bu birleşmiş ve şu E sondaki H sesini e, düşürmüş burada. Yine ra e, sözcüğünü de görüyorsunuz. Birleştiğini görüyorsunuz. Anra, inra, zenra, kitapra, yani e, onu, bunu, kadını, kitabı gibi bu ra ifadesinin kelimeyle birleştiğini görüyorsunuz. Yani bunları gördüğünüz zaman bunlar aslında bu kelimeler olduğunu çıkarmanız lazım. Yani bitiştiği gör, gördüğünüz durumlarda. Yine mi geniş zaman dedim, yanlış söyledim. Şimdiki zaman eki, ön eki biliyorsunuz mi. Bu da genelde aslında ayrı yazılıyor normalde resmi dilde. Yine bunun yazı, konuşma dilinde, konuşmada ya da İranlıların çoğunlukla yazdıkları zaman bunu birleştiklerini görüyoruz. Mirem. Pardon, mirevem. Yani bu mi ayrı olması lazım. Gidiyorum. E, mişev, mişevi e, olursun. Mikonet yapıyor. E, mihabet. Pardon, mihanim okuyoruz. Midanit biliyorsunuz. E, midehet, midehent veriyorlar. Bakın burada miler birleşmiş. Yine nemi olumsuz e, hali biliyorsunuz. Nemirevem, nemişevi, nemikonet, nemiha, e, nemihanim, nemidanit, nemidehent. Bunlarda da yine birleşerek yazıldığını görüyoruz. Ha çoğul eklerler anlamına gelen şebuha, e, habuha, zebanha, eksa, furuşka, ha. Bunlarda da yine H harflerinin H kelimesinin ekinin birleştiğini görüyorsunuz. Yine hem, de, da bağlacımızın da birleştiğini görüyorsunuz. Anhem, inem, menhem, işte e, nedir? O da, bu da, ben de anlamlara gelen bu şekilde birleştiklerini görüyorsunuz.
Evet. Ee, birleşik e, formlar yani bu şekilde pek tavsiye edilmez diye bize söylüyor. Yalnız şu kısa e, kelimeler dışında, yani bunların birleşebildiğini görüyorsunuz. Bunun dışında geri kalanların çoğunlukla e, birleşik yazılması tavsiye edilmez deniyor.